Merhabalar herkese. Bugün sizlerle beraber Chiliz'i konuşacağız arkadaşlar. Chiliz'le ilgili yeni gelişmelerden bahsedeceğim bu video içerisinde. Onun haricinde grafiği okuyacağız sizlerle. Önümüzdeki günlerde nasıl hareketler görebiliriz, onlardan bahsetmeye çalışacağız. Bizim için önemli olan değerler, fiyatlar nelerdir? Bunlardan bahsedeceğim. Bildiğiniz üzere kanalımda uzun zamandır Chiliz'le ilgili paylaşımlar yapıyorum. İlk olarak da bunu 2 ay önce, bakın şurada bir videom var benim. Kanalımın belki de en çok izlenen, belki de değil zaten en çok izlenen videosu. Bu videoyu çekerken Chiliz 0.38 seviyelerindeydi ve o videoyu çektikten sonra ertesi günü güzel bir yükseliş yaşamıştı Chiliz. 42 seviyelerine, özür diliyorum 45 seviyelerine kadar bir yükseliş yaşamıştı. Ondan sonraki günlerde Bitcoin'in yaşamış olduğu bir düşüş haberiyle beraber, yani sağlam bir düşüşle beraber Chiliz'de tutunamayıp kendini aşağılara sallanan altcoin'lerden biri olmuştu ve 0.25 seviyelerine kadar düşüş yaşamıştı. Oradan sonra hep demiştim ki fikirlerim değişmedi, Chiliz'le ilgili planlarımda bir değişiklik yok. Bu seviyelerin alım için mükemmel seviyeler olduğundan bahsetmiştik her zaman ve gerçekten maliyetini düşürenler şu anda güzel karlar elde edebiliyor. Onun haricinde bana şunu diyebilirsiniz. Zaten bu dönemde yükselmeyen altcoin kalmadı. Bitcoin'in yükselmesiyle beraber, Bitcoin'in kendine yeni bir fiyat bulmasıyla beraber altcoin'lerde güzel hareketler yaşıyor zaten. Chiliz de bunlardan biri, bir farkı yok diyebilirsiniz. Açıkçası çok da haksız sayılmazsınız. Fakat şunu söylemek istiyorum. Benim zaten Chiliz'de beklediğim hareket bu değil arkadaşlar. Bunu yani sanki ben size işte Chiliz'de benim beklediğim hareket gelmişmiş gibi lanse etmiyorum. Sadece şu anda bir yükseliş trendinin bariz olduğundan bahsediyorum ve fikirlerimi aktarmaya devam ediyorum. Yoksa bu benim hedefim de gibi bir söylemim yok zaten. Hedeflerimi her zaman olduğu gibi tekrardan bu video içerisinde paylaşacağım. Onun haricinde elbette ki bana destek olmak adına arkadaşlar kanalıma abone değilseniz abone olarak, videoyu beğenerek ve yorumlar kısmında fikirlerinizi belirterek bana destek olabilirsiniz. 21.400 abone olduk. Hepinize bunun için çok teşekkür ediyorum. Hepinize minnettarım. Sizleri seviyorum. Destekleriniz için destek veren herkese buradan teşekkürlerimi teker teker sunmak istiyorum. Onun haricinde Twitter'dan arkadaşlar paylaşımlarımızı sürekli olarak yapıyoruz. Hatta <clears throat> bakın burada en son bir paylaşım yapmıştım. Chiliz videosu çekeceğim. Onunla alakalı yorumlarınız varsa buraya sorabilirsiniz gibisinden baktığımızda evet, Chiliz'le ilgili bir soru gelmemiş. Hemen altındakine bakalım. Burada da hocam istediğini anlat ama beni 1.68'e gelmeden önce sattıramazsın. İroni demiş.
Fatih Alemdar arkadaşımız kanalımızda da oldukça kez yorumlarını yapıyor. Teşekkür ediyorum ona destekleri için ama bu ne kadar buraya ironi yazsa da aslında söylediğinin benim için çok önemli olduğunu belirtmek istiyorum. Çünkü bizim zaten Chiliz'deki yıl sonu hedefimiz neydi? 1.68 dolar arkadaşlar. Ben de elimdeki bütün Chiliz'leri satmaktan bahsediyorum. Bakın kar satışından bahsetmiyorum. Elbette 1.68'e gelmeden önce mutlaka kar satışları yapacağım. Fakat elimdeki bütün Chiliz'leri bir gün satmaya karar verirsem o mutlaka buradaki 1.68 seviyesinde olacak. Bunu açık açık söylüyorum. 1.68 seviyesi öncesinde eğer ki piyasada çok kötü bir şey görmezsem elimdeki bütün Chiliz'leri satmayı düşünmüyorum. Zaten beni Twitter'dan takip ederseniz benim nerelerde satış yapacağımı veya başka fikirlerimi anlık olarak takip edebilirsiniz. O yüzden mutlaka Twitter'dan da beni takip etmenizi tavsiye ediyorum. Çünkü olur da bir gün Chiliz bir sağlam bir hareket yaşar ve ben Chiliz'lerimin bir kısmını satmayı düşünürüm ve bunu paylaşırsam bunu Twitter'dan yaparım. YouTube'dan maalesef böyle bir imkanım yok. O yüzden mutlaka bu Chiliz olmaz, Bitcoin de olabilir. O yüzden mutlaka Twitter'dan beni takip etmenizi tavsiye ediyorum arkadaşlar. Onun haricinde başka bir yorum var mı? Adacoin istemişler. Adacoin videosu var ama tekrardan çekebilirim belki. Bir arkadaşımız da gün kapanışı destek direnç kısa ve orta vade hedeflere değinelim hocam demiş. Zaten bunlara bu video içerisinde değineceğiz. Yani destek dirençler, gün kapanışının nerede gelmesi gerektiğinden hepsinden bahsedeceğim. Geçtiğimiz günlerde yaşanan yükselişte Twitter'da anlık olarak paylaşımlarımı yapmıştım o saat içerisinde ve ne söylemiştik hatırlıyorsanız günlük grafiğimizde bizim için önemli değerlerimiz vardı. O değerlerden şu an için bizim için en önemlisi 0.382 Fibonacci'mizin 0.382'si, yani 51 centler, 0.51 dolarlar. Bunlar bizim için önemliydi. Peki bunlar niye bizim için önemliydi? Biz bunu şöyle bulmuştuk. Bakın şuradaki yükseliş yaşandığı dönemde bakın şurada bir yükseliş yaşandı ve sağlam bir düşüş geldi. Bu hareketten sonra bakın şuradaki düşüş hareketinden sonra aslında biz şuradaki dip ve tepe bölgesine Fibonacci'mizi çekmiştik. Bakın bizim burada çektiğimiz Fibonacci şu anda çok güzel çalıştığını sizlere gösterebilirim. Oldukça güzel çalışıyor ve şu anda bizim için aslında önemli olan bölge 0.382 bölgemiz, yani 0.51 dolar bölgemiz. Burası bizim 0.382 Fibonacci değerimiz. Burada günlük kapanış üzerinde geldiği takdirde hareketin büyüyebileceğini, yükselişin çok daha sağlıklı devam edebileceğini düşünüyorum. Bunları da aynı bu şekilde paylaşmıştım. Geçenki harekette de tekrardan 0.51 bölgesini aşmamız gerektiğini, gün kapanışında yukarıda yapmamız gerektiğini söylemiştik. Fakat maalesef olmadı. Olmayınca da aynı söylediğimiz gibi direnç mantığıyla beraber bir düşüş yaşadık. Peki oradan sonra ne oldu? Bakın onu da göstermek istiyorum. Ne demiştik? Bizim bir simetrik üçgenimiz var. Şurada görmüş olduğunuz üzere bu simetrik üçgenin Kırılımı ile beraber aslında yukarıda bir düşüş trendimiz var. Aşağıda bir yükseliş trendimiz var görebildiğiniz üzere. Yukarıdaki düşüş trendimizin kırılması ile beraber biz bir direnç bölgesinden tepki aldık ve tepki aldıktan sonra dedik ki eğer ki düşüş trendimizin retesti gelirse ben buradan ekleme yapacağım. Bunu hem Twitter'dan paylaştım hem de sanıyorum son Chiliz videomda paylaşmış olmam lazım. Nerede o videom diye bakacak olursam bakın buradaki Chiliz videomda bir hafta önce paylaştığım Chiliz videomda henüz buradaki simetrik üçgen kırılmadığında bile biz zaten kırıldıktan sonra bu hareketlere bakın, o videomu açarsanız görebilirsiniz. Kırıldıktan sonra buradan tepki alabilir ve retest gelebilir. Oradan sonra yükseliş devam edebilir. Aynı bu şekilde bunları çizerek göstermiştim. Şu anda gerçekten de bu yaşanıyor arkadaşlar. Ve burada bir güzel taraf daha aslında şu. Bakın bir retest gerçekleşti burada. Düşüş trendimizin retesti gerçekleşti ve burada fiyat biraz yatayda sabitledikten sonra aşağıdan gelen yükseliş trendinden bir tepkiyle beraber şu anda yaşamış olduğu yükseliş tepkisini yaşıyor. Elbette ki bunun sebebi sadece teknik değil. Bunun sebebi işte City'nin Binance borsasında listelenmesi. Henüz TradingView'e geldiğini sanmıyorum ama bakalım. Evet, gelmemiş. Fakat City'nin Binance borsasında listelenmesiyle beraber burada görmüş olduğunuz bir hareket yaşandı. Ve gerçekten bu hareketin de açıkçası ben City Fan Token tutan insanlar için çok kötü olduğunu düşünüyorum. Gerçekten insanların emeklerine yazık. Yani açıkçası daha büyük bir yükselişin gelmesi lazımdı ve en azından yükseliş geldikten sonra yani sanki bu bir nasıl söyleyeyim başka bir ön satış projesiymiş gibi böyle bir düşüş yaşamasının anlamsız olduğunu, böyle bir hareketin olmaması gerektiğini düşünüyorum. Bunu yapanlar da elbette ki City'yi bu kadar bekletenler yaptı bunu. O yüzden ben City tutmuyordum ama buradaki yükselişte satamayanlar mutlaka vardır. Ama satan da büyük bir kısım olduğu için buradaki düşüş yaşanmış. Ama satamayanlar için oldukça üzücü bir durum olduğunu söylemek istiyorum. Chiliz'e geçelim. Sitenin listelenmesi Binance'da ve Binance'da Chiliz tutanlara sitenin veriliyor olması şu an için oldukça güzel bir Chiliz hacmi yarattı borsada. Bu da şu anda gördüğümüz hacmi görmemizi sağlıyor aslında. Onun haricinde Chiliz'de bir yakım haberi de vardı. Bakın burada Chiliz'de yaklaşık olarak 7,5 milyon adet Chiliz'in yakıldığından bahsetmişler. Ve aslında bu ne kadar küçük bir oran, yani arzın yanında küçük bir oran gibi gözükse de en azından yakım haberi olması, uğraşıyor olmaları güzel. Ve şunu açıkça söylemek istiyorum. Bakın piyasada hiçbir altcoin Chiliz kadar haber sürmüyor. Hiçbir altcoin Chiliz kadar yeni projelerle anlaşmıyor, yeni kulüplerle anlaşmıyor veya yeni şirketlerle anlaşmıyor ve bu kadar fazla aslında haber üretmiyor. Ve Chiliz'le de ilgili şunu söylüyorlar sürekli. O kadar fazla kaliteli haber sunuldu ki artık haberlerin hiçbiri fiyatlanmıyor. Haberler değer niteliğini kaybetti. Bu da elbette doğru. Ama şunu söylemek istiyorum. Bu aslında ne kadar doğru olsa da, yani artık haberler ne kadar Chiliz'i fiyatlamıyor belki de olsa da ama uzun vadede bu kadar güzel projelerin Chiliz ekosistemi altında üretiliyor olması Chiliz için bizim zaten uzun vadede Chiliz tutma amacımızın dayandığı nokta buydu. Yani projenin güzel olduğundan Chiliz'in bir spor ekosistemi içerisinde bütün kripto paraların arasında markete hükmettiğini biliyorduk. Bu sebeple zaten tek el olarak çalıştığı için en azından spor camiasında kripto sektörü içerisinde tek el olduğu için şu anda Chiliz potansiyelinin çok yüksek olduğundan bahsetmiştik. Tamamen yatırım mantığımız bunlara dayanıyordu. Onun haricinde uzun bir konsolide dönemi geçirmişti burada. Ve uzun konsolide dönemi sonrasında da bir yükselişin yaşanabileceğini düşünüyorduk. Şu anda yaşanan yükseliş ise benim beklediğim yükseliş hala daha değil. Şimdi bizim dikkat etmemiz gereken fiyat değerleri neler ve fiyatlar nerelere gidebilir? Onlardan bahsedelim. Baktığımız zaman ben 2 ay önce aslında konuştuğumda benim fiyatımda 3 tane kar alınabilecek bölge vardı. Bir tanesi 0.61 dolar bölgesi. Buradan kar almanın mantığı tamamen şuydu. Burada bir tepkiyle beraber sağlam direnç olarak çalışmasıyla beraber tepki alabileceğimizi biliyorduk zaten. Bunları aynı bu şekilde konuşmuştuk ve gerçekten de o konuştuğumuz şey yaşandı arkadaşlar. Burada kar almanın sebebi aslında buydu. Onun haricinde ben burada kar almadım bu arada, bunu da paylaştım. Onun haricinde 0.61 üzerinde gün kapanışı görürsek fiyatların fiyatlanmanın en azından daha yükseleceğini, daha çok ivmeleneceğinden bahsetmiştik ve 1 dolara vurabileceğimizden bahsetmiştik. 1 dolar da Chiliz'de all time high seviyesi, yani tüm zamanların en yüksek seviyesi olduğunu ve 1 dolara ulaşmamız için 0.61 üzerinde gün kapanışının zorunlu olduğundan bahsetmiştik arkadaşlar. O yüzden en azından ben satışlarımı gerçekleştirirken şuna dikkat edeceğim. 0.61 üzerinde bir gün kapanışı kapattıktan sonra fiyatın ivmesine dikkat edip fiyatın ivmesine göre tahtanın en azından satışlarına, alıcılarına göre, baskınlığa göre bir bölgede kar satışı yapabilirim. Çünkü gerçekten uzun zamandır Chiliz'lere eklemeyle beraber tutuyoruz arkadaşlar. Bakın burada retest gerçekleşti. Burada dahi ufak eklemeler ben kendi adıma yaptım. Yapacağımı da duyurmuştum zaten. Onun haricinde burada söylediğimiz gibi 1 dolar hedefimiz var ve all time high, yani 1 dolar seviyesine ulaştıktan sonra ise gideceği bölge 1.68 dolar bölgesi. Benim kendi tahminimce bütün Chiliz'lerimi bu bölge üzerinde satmayı düşünüyorum. Oraya kadarsa belli başlı kar satışları yaparsam zaten sizlerle duyururum arkadaşlar. Bunları söyleyebilirim.
Şu an için bizde önemli çalışan destek direnç bölgeleri nereler, onlara bakalım hemen. Baktığımızda Fibonacci'mizin güzel çalıştığını zaten biliyoruz. Burada 0.382 bölgesi arasında bir direnç bölgemiz var bizim. Bu bölge üzerinde bir gün kapanışı gelirse, geçenki yükseliş hareketinde baktığımız üzere bunları tekrardan paylaşmıştım ama tekrar söyleyeyim. Gün kapanışı bu bölge üzerinde gelirse yükseliş devam eder demiştik. Ve ne oldu? Gün kapanışı altında geldi ve o gün kapanışının ardından fiyatlarda geri çekilmeler yaşandı. Retest'le beraber şu anda ikinci bir yükseliş yaşıyor. Zaten bu yükselişin devam edeceğini söylemiştik. Onun haricinde burada tekrardan aynı direnç bölgesinin bizim için önemli olduğunu söylemek istiyorum. Ve bu direnç bölgemizin kırılması için sanıyorum tekrardan yüklü bir hacim girişi olması gerekiyor. Çünkü yavaş yavaş kırabileceğimiz bir direnç gibi gözükmüyor. Oldukça da güçlenmiş bir direnç şu an için. Çünkü son zamanlarda çok fazla kez kırmayı denedik. Güçlenmiş bir direnç şu an önümüzde bulunan 0.51 direnci. Bu direnç üzerinde gün kapanışı gördüğümüz zaman ben açıkçası fiyatın burada 0.61 bölgesine gidebileceğini düşünüyorum. Ve buradan sonra gün kapanışının gelebileceğini düşünüyorum. Bizim için önemli olan bölge şu an için 0.51 dolar bölgesi. Aynı zamanda burada bir diğer bakabileceğimiz kısımsa şu, hemen şu grafiğimi düzenlersem. Burada aynı zamanda bir simetrik üçgen kırılımı oluşmuştu ama artık burada şu simetrik üçgen kırılımını bakın üst trendini kaldırırsam bu bir yükselen üçgen formasyonuna da evrilmiş durumda. Yani ne demek istiyorum? Burada baktığımızda bir direnç bölgemiz var ve aşağıdan sıkıştıran bir yükselen trendimiz var. Bu trend ve direncin oluşumuyla beraber bir yükselen trend formasyonu görebiliyoruz ve buradaki hedef kadar aslında hemen şuradan ayarını yapalım şunun. Bu direncin kırılmasıyla beraber, yani 0.51'in kırılmasıyla beraber fiyatın gitmesi gereken bölge 0.64 dolar değerleri. Bu değerlere gitmesiyle beraber de burada gün kapanışı yapabileceğini düşünüyorum. Gün kapanışı yapmamızla beraberse yükselişin hareketlenebileceğini düşünüyorum. Çünkü 0.61'i biz niye paylaşmıştık? Daha öncesinde büyük bir Chiliz'in büyük düşüşü sonrasında ufak bir hareketlenme gelmişti ve orası 0.61 bölgesine denk geliyordu. Hatta hemen burada anlatmak yerine göstereyim sizlere onu da. Burada bakın büyük bir düşüş tepkisi geliyor ve oradan sonra bir yükseliş hareketinden ardından 0.61'e fitil atıyoruz ve o attığımız fitil sonucunda da bir düşüş yaşıyoruz. Orada attığımız fitilin aslında bizim için önümüzdeki en büyük engel olduğunu, en büyük direnç olduğunu söyleyebilirim. O yüzden zaten 0.61 sonrasının önünün açık olduğundan bahsediyorum. Onun da haricinde eğer ki şunu merak ediyorsanız, yani kısa vadede eğer ki 0.61'lere kadar ulaşmadan ben elimdeki Chiliz'leri satmak istiyorum, ben kar almak istiyorum artık, daha fazla Chiliz tutmaya dayanamıyorum gibi düşünceleriniz varsa yapabileceğiniz şeylerden bahsedeyim. 1 saatlik veya 4 saatlik grafiklerde inceleyerek. Bakın burada mesela şu anda tam olarak canlı olarak 0.382 bölgemizden tepki alıyoruz. Bu tepkiyle beraber tabii ki de kar tatmin ediyorsam ben eğer ki Chiliz'in kısa vadeli bir yatırımcısı olsaydım bu tepkiyle beraber elimdeki Chiliz'in bir miktarını veya tamamını satardım. Onun haricinde buranın kırılımıyla beraber de burada önümüzdeki direnç bölgelerini zaten grafiğimde görebiliyorsunuz. 0.56 bölgesi ve 0.61 bölgesi son direncimiz. Bu bölgeler arasında al sat yaparak elimdeki Chiliz'leri trade ederdim. Eğer ki kısa vadeli bir yatırımcı olsaydım. Bunlar da tamamen kısa vadeli yatırımcılar için söylediğim şeyler arkadaşlar. Grafiğimizde şu anda çalışan Fibonacci değerlerimiz destek direnç olarak kullanılabilir. Çok da güzel çalıştığını görebiliyorsunuz. Eğer ki kısa vadeli yatırımcısıysanız Chiliz'in bu fiyat değerleri arasında karlar alabilirsiniz. Ama ben kendi adıma 0.61 üzerinde gün kapanışı gelmeden kar alma düşüncesine girmeyi düşünmüyorum. Chiliz'le ilgili söyleyeceğim her şey bunlardan ibaretti. Buraya kadar izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Sizleri seviyorum. Videonun başında söylediğim gibi destek olmak için videoyu beğenmeyi, fikirlerinizi de yorumlar kısmında bana bırakmayı, eğer ki incelemek istediğiniz altcoin'ler varsa onları söylemeyi veya kafanızda sorular varsa sorularınızı sormayı unutmayın lütfen. Sizleri seviyorum. Kendinize dikkat edin. Herkese iyi günler diliyorum. Bol kazançlar.